Kıyamet günü şefaatiyle inşallah bizim de böyle bir umut yakalayacağımız bir sahabi size zikretmek istiyorum. Abdullah İbni Ummi Mektum radıyallahu anh. Böyle radıyallahu anh derken sanki göklerden büyük bir bulutu alıp onun mezarına koydum zannediyorum. O kadar bana heyecan veriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin müezzini. Ama ama, anadan doğma ama. Ömer bin Hattab radıyallahu anh Kadisiye'yi, yani İran'ı fethetmek için Sa'd bin Ebi Vakkas'ı bir ordunun başında göndermiş. Bu da izin almış, cihada gitmiş. Yerinde oturan, ümmeti için sadece cuma namazına gittiğini zanneden hocalar, hacı efendiler, hacı teyzeler, Yasin toplantısı yaptığı için cennette kuşlar gibi uçtuğunu zanneden güvercin teyze. Anasından doğma ama. Leyse alel a'ma harac. Amalar cihada gitmeyebilir diyen Kur'an ayetine rağmen izin alıp cihada gitmiş. Sa'd bin Ebi Vakkas'a gitmiş, demiş ki, cihatta sancak bir kişinin elinde oluyor. Onu mesela kaçırdı mı düşmanlar, o cephe dağılmış oluyor. Demiş ki Sa'd, senden bir ricam var. Ben görüyorsun amayım. Kaçacak bir halim yok. Gitmişler Kadisiye'ye. Bugünkü İran topraklarının sınırına. Bu sancağı bana ver. Düşmanları kalabalık görüp filan kaçamam nasıl olsa. Sancağı ben tutayım demiş. Böylece siz kaçmaz bir adamınız olur demiş. Sancak taşımış. Biraz görüyor, gözlükleriyle filan çok iyi görüyor değil. Anasından doğduğu günden beri güneş görmemiş. Resulullah'ın müezzini sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhisselam Efendimizin yanı başındaki zat, cennet kuşu bir adam, Kur'an ayet indirmiş. Leyse alel a'ma harac ve la alel a'raci harac. Körler, topallar cihada gitmeyebilir diye ayet inmiş. Allah oturabilirsin evinde demiş. O kalkmış Medine'den Kadisiye'ye gitmiş. Bir de sancağı bana verin. Nasıl olsa ben kimseyi görüp kaçamam. Böylece İslam ordusunun korkmaz bir adamı var diye müşrikler beni görsün demiş. Çünkü bir adam elinde sancak taşıyor. üç bin dört bin kişi onun üzerine yürüyünce korkacak, bu belli bir şey. Müşrikler görsün ki kör bir adam olduğumu anlamayacaklar nasıl olsa. Ya bu adam korkmuyor desinler, yürekli adamlar zannetsinler demiş. Bu adamda iman var işte. Hakkında özür ayeti inmiş. İzin Allah'tan gelmiş, derdine bak sen. İman budur. Bu imanın sahipleri örneğimizdir bizim. Keşke milyonlarca mümin hiç gözümüz olmasaydı da bu yüreği bizde olsaydı.
Bu heyecan bizde olsaydı, elinde sancağıyla şehit olup Rabbine gitti. İzin Allah'tan geldiği halde.